Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci topluluklarından İnşaat Topluluğu 12. İnşaat Zirvesi'ni sektörün önde gelen isimleriyle Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdi. Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, İnşaat Topluluğu Akademik Danışmanı Doçent Doktor İlyas Devran Çelik, İz24 konuşmacıları ve zirveye katılım sağlayanlar AkademiX TV mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Bu topluluğun ilk kuruluş aşamasından beri yanlarında olduğum için benim için çok kıymetli bir topluluk. Bundan sonra da bu yaptıkları etkinlikleri çıtalarını daha yukarılara çekerek devam ettireceklerini düşünüyorum.
Bugün tekrar küllerinden doğarak 3 sene sonra tekrar yeni bir etkinliğimizi gündemimize getirdik. Üniversitemiz için, şehrimiz için.
Ben çok heyecanlıyım. Şu an ben bu sene ilk kez yönetimdeyim. O yüzden bu şekilde bir etkinlik çıkarabildiğimiz için çok mutluyum.
Heyecanımız çok yukarıda olduğu için yorgunluğumuzu şu anlık hissetmiyoruz diyelim.
İnşaat Zirvesi'ne dair detaylar AkademiX TV hafta sonu ana haber bülteninde.